Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Dün bir tane canlı yayın vardı. Bakın şöyle. Bak, bak bu. Şudur. Bunun bir tane şeyi vardı, yarı finali. İşte şey yapınca onu 2000 yapınca bunlar veriyor falan. Ben oraya katıldım, 2000 şey yaptım. Bunları verdi. Ama ben videoda açacağım şimdi. Efsane var ama burada al yazmıyor, bilmiyorum. Bak, şunları açınca mı şey verecek bilmiyorum. Bakacağız sizlerle beraber. Şöyle görevler. Gene her zamanki aynı. DP katlayıcı 180. Dükkana da girelim. Şimdi şunu da alayım. 5 kredi. Ya insan bir 100 kredi, 50 kredi katar ya. 5 kredi nedir? Bir dakika. Kim açtı lan şeyi? Bu 2000'de 3200 nar oldu. Acaba o efsane kendi kendine açılmış olmaya? İnşallah açılmamıştır. Vallahi bilmiyorum. Ama ben bir katlayıcısını sıfır yapacağım. Öyle oyun şey açacağım star hediyelerini. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Başla. Vur vur. Gel lan. Aa, vazgeçtim. Oo, son anda aldım. Benim adım da boşuna saplayıcı değil yani. Herkese saplıyorum. Aa, Chester. Ay muhafızı Chester sanırım. Kır kır. Şurada bir tane Chelsea var. Adı da Icardi. Yani Icardi. O Icardi yaz olmasın. En sondaki harf I. Böyle yazmış valla. Şurada Bibi var. Aa, orada. Bibi gel lan. Sen benim alacaksın. Yanlış yere attım ulti. Elim kaydı. Ya öldüm ya. Geber diyeceksin. Ben öldüm. Neyse. Başla.
Sizin kaç karakteriniz var? Yorumlara yazın. Daha doğrusu Brawl Stars oynuyor musunuz, oynamıyor musunuz? Şurada iki tane yük var. İkili ikili. Kır kır kır. Şurada da bir tane var. Ama arkadan Piper geliyor. <gasps> Aksesuar bastı. Şuradan da şey geliyor. Kol tam oldu. Orada da birisi vardı ama görmedim. Ha, tikmiş. Yanında da şey Mortis baba var. Mortin gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Aksesuara basarsan öldürürüm. Geber. Aha, Amber. Amber, seni öldüreceğim. Kaşınmayacaktın. Gel lan. <gasps> Ölüyordum. Yanlışlıkla ultiyi de attım, tam oldu. Neredesiniz? Şurada birisi mi var diyorsa ben mi yanlış gördüm? Sanırım yanlış gördüm. Evet, yanlış görmüşüm. Burada mısınız yoksa? Burada mı? Burada yoklar. Aha. Shell ve Stu. Baş Stu. Öleceksin. Öleceksiniz. İkiniz de. Stu, sen de gel buraya. İşim bitti. Hiç kurtuluşum bile yok. Gel. Tamamdır. Ya hiper şarj ve ulti atacaktım, geberdi ki. Star hediyesi. Destansı. Ama destansından da bir şey çıkmıyor. 2000 altın. Tipi katlayıcı. Kaç? 138. Neyse, ben Spike'la oynamayacağım. Kimle oynasam? Ben Meg'le oynayacağım. Başla. Bu arada kanala abone olun ve like atın. Bildirimleri de açın. Lütfen, 22 abonem var. Bunu bir 30 yapalım veya 25.
Kenji. Orada gitti Kenji. Beni görünce tabi. Agron. Geber. Şurada birisi var mı? Şurada mısınız? Aa, git. Gel gel gel. Git gel lan. Adamsan gel. Hı? Hı? Bak sakın ulti atma. Şşt, Leon şurada kit var, geliyor yanına. Yemezler kardeş. Aa, Kenji de var. Üstüme üstüme geliyor. Gel. Adamsan gel. Aha, Leon Kenji'yi aldı. Ben de seni alacağım. Öldü. Saklan buraya. Canım dolsun. Öyle öldüreceğim. Burada mısın? Aha bak. Gel bak. Bir sonunda. Ben de Rosa kaldık. Gel. Kaçma gel. Geberdi. Birinci oldum. DP katlayıcı. Zamanım yetmediği için ben DP katlayıcısını sıfır yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, DP katlayıcısını sıfır yapıp geldim. Bakın. Sıfır. Şimdi böyle daha oynayacağım. Neden? Çünkü star hediyesi var. Kazanırsam star hediyesini alırım. İnşallah efsanevi yazar ve efsanevi karakter çıkar. Şurada bir tane var.
Oh, did I smell tuna?
Aa, Hitbox geliyor. Geliyor. Yani. Kapatsana. Ah. Tamam, yok arkadaşlar. Hayır, kaç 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 kaç. Burada Gray var. Hayır, öldü.
Trust the process.
İnşallah iki. Bir tane de Griff. Griff öldü, Allah bana şükür olsun. Ben de küçüldüm. Şimdi benim adamların yanına yaklaşmamam lazım. Saklanmam lazım yani. Ulti kasmam lazım. Tövbe. Tövbe. Üstüme atladı ya. Şerefsize bak.
Geldi. Evet, açıyoruz şimdi bunları. Efsane ve bakın burada yazıyor ama burada al yok. Ben açmadım ki. Aha. Şöyle Ender. Uf ya, neden? Yani Ender. Bu sefer ben bakmıyorum arkadaşlar. Şöyle ha. Bu sefer ben bakmıyorum. Ha, bu hiper şarjı. Açtım. Evet, diyorum şey. Nani'nin çıktı. Güzel. Bunu ben bakmıyorum. Ne çıktı? Hiç bilmiyorum.
Mythic.
Gizemli. Bu sefer daha ben bakmıyorum. Ve güç puanı. Bu ne, bu da Star hediyesi. Ve Star Ender. Ya hayır, Star hediyesi kendi kendine açılmış. Ben açmadım. Olamaz. Star hediyesinden de bu kredi çıkmış. Benim acil Kenji'yi açmam lazım. Juju gelmeden. 3270 kredi. 98 elması açabiliyorum. Keşke o 90 elması harcamasaydım ya. Bunu açardım. Neyse. Gördüğünüz gibi Nani'nin hiper şarjı. Nani'yi ben belki 11 seviye yaparım. Burada da Star hediyesi var. Gene ben bakmayacağım. Bakmıyorum. Ne çıktı hiç bilmiyorum. Star Ender. Üf üf. Neden? Neyse bir el daha atalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yok, soğuk değil. Soğuk değil.
Öyle mi soğuk mu? Öyle dedim sana.
Şurada bir tane Elif var. Şurada da Levi biri var. Hadi. Allah belanı versin. Uy, sonunda kurtuldum. Şimdi küfür edeceğim ha. Yanımda olsun öyle vurayım.
Burası şey yukarı. Aşağı gitmem lazım. Burada küpler olması lazım ve hepsini lootlamış bir şerefsiz. Oğlum bari birkaç tane bize de bıraksaydın lan. Eşek sıpası. Aha geber. Seni öldüreceğim, öldü. Ama gel bak. Kaçırma. Çok kaçırıyorsun. No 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 no. Estağfurullah, tövbe ya. Ya.
I'm so ready for this.
Kim beni izledi ayarı? Vallahi bilmiyorum. Videonun burada sonuna geliyorum. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, yorum yapın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.